Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Maturidi'nin Tevilatul Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi seksen beşinci ayet okuyoruz. Buna rağmen siz, evet siz birbirinizi öldürüyor, içinizden bir zümreyi yurtlarından çıkarıyor, onlara karşı zulüm ve düşmanlık hissiyle yardımlaşıyorsunuz. Onları yurtlarından çıkarmak size yasaklandığı halde esir olarak geldikleri takdirde esir mübadelesi yoluyla kendini düşmana teslim ediyorsunuz. Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? İçinizden bunu yapanın cezası dünya hayatında zilletten ibarettir. Kıyamet gününde ise böyleleri en şiddetli azaba sevk edileceklerdir. Allah yaptıklarınızdan asla habersiz değildir. Buna rağmen siz, evet siz, yani ey o kimseler ki birbirinizi öldürüyor, içinizden bir zümreyi yurtlarından çıkarıyorsunuz. Bir önceki ayetin birbirinizin kanını dökmeyecek ve birbirinizi yurdunuzdan çıkarmayacaksınız mealindeki kısımda zikrettiğimiz iki yorum gibi açıklanması mümkündür. Onlara karşı zulüm ve düşmanlık hissiyle yardımlaşıyorsunuz. Yani çıkarılmaları konusunda birbirinize destek veriyorsunuz. Bu ise açık bir zulüm ve düşmanca bir davranıştır. Onları yurtlarından çıkarmak size yasaklandığı halde, yani onları yurtlarından çıkarmak size haram kılınmıştı. Esir olarak size geldikleri takdirde ayetteki bu kısmı düzenlemede her ne kadar sonra ise de mana bakımından önceki ayette bağlantı olarak düşünülmelidir. Buna göre Cenab-ı Hak sanki şöyle buyurmuştur. Birbirinizin kanını dökmeyeceğinize, birbirinizi yurtlarından çıkarmayacağınıza ve esir olarak size geldikleri takdirde fidye karşılığında onları kurtaracağınıza sizden söz almıştık. Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Esir mübadelesine inanmış, yurtlarından çıkarmayı ve kan dökmeyi ise inkar etmişlerdi. Başka bir ihtimale göre Tevrat'ta bulunan hüküm ve haberlerin bir kısmına inanmış, arzularına uygun düşmediği için Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın niteliklerini inkar etmişlerdi. Bir de kendilerine olup başkalarının eline düşen esirleri fidye karşılığında kurtarmış, fakat başkalarının kadın ve çocuklarını esir statüsünde tutmuşlardı. Sizden bunu yapanın cezası dünya hayatında zilletten ibarettir. Denildi ki dünyadaki zilletleri Nadir oğullarının yurtlarından çıkarılıp Şam'a sürmesidir. Bir de Kureyza oğulları ile savaşmak.
kadın ve çocuklarını esir almaktır denilmiştir. Bu onlarla Müslümanlar arasında ortaya çıkan bir savaş hali münasebetiyle gerçekleşmiştir. Nihai gerçeği bilen Allah'tır. Sizden bunu yapanın cezası dünyada zilletten ibarettir. Fakat dünyada buna müstahak olmuşlarsa da cezaya çarptırılmazlar. Ahirette ise azabın en şiddetlisine sevk edilirler. Sakın Allah'ın zalimlerin yaptıklarından habersiz olduğunu sanma. Ancak o böylelerini korkudan gözlerin dışarı fırlayacağı bir güne erteliyor ve yanında olduğu gibi. Allah yaptıklarınızdan asla habersiz değildir. Bu bir tehdit ifadesi olup açıklamasını daha önce yapmıştık. Velhamdülillah.